Pırasalı böreği mutlaka böyle deneyin. Bu börek tarifimi yiyip de tarifini istemeyen bir kişi bile olmadı bu zamana kadar. Şu çıtırtıya, şu lezzete bakar mısınız? Pırasa sevmeyen ben bile bu böreği bayıla bayıla yiyorum. Pırasayı sevmeyen herkese sevdirecek o tarif geliyor. Hemen kaydedip deneyin. İlk olarak pırasalı böreğin iç harcını hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için doğramış olduğum 700 gram pırasayı yanmaz yapışmaz bir tavanın içerisine alıp üzerinden yaklaşık 6 yemek kaşığı kadar sızma zeytinyağı gezdiriyorum. Pırasayı yağ ile şöyle güzelce karıştırıyorum. Tüm pırasalar yağ ile güzelce buluşsun istiyorum. Ardından kapağını kapatıp orta yüksek ateşte pırasalar yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Pırasalar biraz yumuşamaya başladı. Şöyle hemen bir güzelce karıştırıyorum ki hepsi güzelce eşitçe pişsin diye. Ardından tekrar kapağını kapatıp biraz daha yumuşamaya bırakıyorum. Yaklaşık bir 10 dakika pırasayı pişirdikten sonra şimdi sıra geliyor diğer sebzelerini eklemeye. Rendelemiş olduğum bir tane patates, bir tane havuç ve doğramış olduğum bir tane kırmızı kapya biberi ekliyorum ve tüm sebzeleri güzelce karıştırıyorum. Patatesin fazla suyunu sıkmadan ekliyorum böreğin iç harcına ve fazla suyunu sıkmadığımız için de eğer yanmaz yapışmaz bir tava kullanırsanız tabana tutmalar olabilir. Ondan dolayı bu iç harcı hazırlarken yanmaz yapışmaz bir tava kullanmanız önemli bir püf noktası. Sebzeleri güzelce karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp yine orta ateşte pişmeye bıraktım. Sebzeleri yumuşayıncaya kadar daha pişirdim. Zaten patates ve havuç rendelenmiş vaziyette olduğu için çok hızlı bir şekilde pişiyorlar. Ardından baharatlarını eklemeye geçiyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz. Tuz ayarını damak tadınıza göre yapabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Baharatlarını da güzelce karıştırıyorum ve artık ocağın altını kapatıyorum. Hazırlamış olduğumuz bu pırasalı böreğin iç harcını uzun uzun pişirmenize hiç gerek yok. Çünkü bu aşamadayken pırasalar böyle birazcık daha kıyır kıyır gelebilir ağzınıza. Yani tam pişmemiş gibi hissedebilirsiniz. Ama zaten böreği de fırında yaklaşık yarım saat 40 dakika pişireceğimiz için iç harcı lokum gibi yumuşacık oluyor. O yüzden ocakta pişirirken iyice pişirip öldürmeye çalışmayın. Baharatlarını karıştırdıktan sonra hemen kenara alıp iç harcı soğumaya bırakıyoruz. Bu arada yufkalarımızı hazırlayacağız. Ben bu pırasalı böreği hazır yufkadan hazırlıyorum. Hazır yufkadan olduğu zaman çok daha pratik oluyor biliyorsunuz ki. Hemen şimdi kullanacağım yufkaları önce ortadan ikiye kesiyorum. Ardından kesmiş olduğum iki katı üst üste koyup yine ortadan ikiye keserek 4 eşit parçaya keserek hazırlayacağım böreğin yufkasını hazırlamış oluyoruz.
Yufkaları da hazırladıktan sonra şimdi sıra geldi bu böreğin özel mi özel, nefis mi nefis sosunu hazırlamaya. Aslında çok kolay, sadece iki malzemeden oluşan bir börek sosu hazırlıyoruz ama inanılmaz bir çıtırlık veren börek sosu oluyor. Bir tane maden suyu ve bir su bardağından bir parmak eksik ayçiçek yağını karıştırma kabının içerisine aldım ve çırpma teliyle iyice çırparak güzel bir kıvama getiriyorum. Çıtır çıtır börekler için sosumuz hazır oluyor. Şimdi sıra geldi pırasalı gül böreğinin hazırlanışına, yapımına. Öncelikle kesmiş olduğum yufkalardan, yani çeyrek bir yufkayı tahtanın üzerine aldım. Hazırlamış olduğum sostan yaklaşık 2 yemek kaşığı yufkanın üzerine döküyorum ve fırça yardımıyla her yerine güzelce sürerek yayıyorum. Eğer kullandığınız yufka kalınsa yufkaya dökeceğiniz sos miktarını artırabilirsiniz. Yani yufkanın çekeceği kadar sos ekleyebilirsiniz. Ama kullanacağınız yufka ince ise, el açması yufkalar biraz daha ince oluyor. Özellikle yufkacılardan aldıysanız ona bir yemek kaşığı kadar sos dökmeniz yeterli olacaktır. Bunun ayarını zaten yufkanın kalınlığına göre yapabilirsiniz. Yufkanın her yerine sosunu sürdükten sonra hazırlamış olduğumuz nefis mi nefis pırasalı, patatesli, havuçlu börek iç harcından hemen kenarına koyup yayıyorum. Ardından yufkanın iki kenarını gördüğünüz şekilde katlıyorum ve çok sıkı olmayacak şekilde yufkayı sararak hazırlıyorum. Güzelce sardıktan sonra bir ucundan tutup içe doğru kıvırarak pırasalı böreğe gül böreği şeklini veriyoruz. Ve gördüğünüz gibi pırasalı gül böreğinin şekli tamam. Hemen şöyle tekrar bir tane daha yaparken göstermek istiyorum sizlere. Yufkanın içerisine öncelikle hazırladığımız sostan 2 kaşık kadar koyup her yerine güzelce fırça yardımıyla yayıyoruz. Ardından kenarına hazırlamış olduğumuz pırasalı iç harçtan koyup çok sıkı olmayacak şekilde sarıp gül böreği şeklini vererek pırasalı gül böreğini tamamlıyoruz. Eğer hazırlamış olduğum bu nefis ve kolay börek tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanalıma abone olup bildirim zilini tüm olarak ayarlayın. Böylece yayınlayacağım birbirinden nefis tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Böreklerin tamamını bu şekilde şeklini vererek hızlıca hazırlıyorum. Ben toplamda 3 yufkadan hazırladım. Yani toplam 12 adet gül böreği hazırlamış olduk. İsterseniz malzeme ölçüsünü artırarak daha fazla börek sayısı çıkarabilirsiniz. Ben içinin böyle dolu dolu pırasalı iç harcıyla dolu olmasını istediğim için daha az yufka kullanıp daha bol iç harcı kullanıyorum. Siz de damak zevkinize göre istediğiniz şekilde bu ölçüyü artırabilir ya da azaltabilirsiniz.
Böreklerin tamamını sarıp hazırladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine yerleştirdim. Hazırlamış olduğumuz sostan gördüğünüz miktarda kaldı. Şimdi onu böreklerin üzerine sürerek yedireceğiz. Burada önemli bir püf noktası var. Hemen şöyle anlatmak istiyorum size. Önce her bir böreğe böyle yaklaşık 2-3 kez sostan sürüyoruz. Tüm böreklere sosu sürmeyi tamamladıktan sonra bu sefer ikinci tura geçiyoruz. Yine en baştaki börekten başlayarak tekrar üzerine sos sürüyoruz. Böylelikle kalan sosu iyice yedirip içine çektiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi neredeyse sadece bir kaşık kadar sostan kaldı. Sosun tamamını böreklere paylaştırmış ve yedirmiş oldum. Hazırlamış olduğum pırasalı gül böreklerini önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında altı ve üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişmeye gönderiyorum. Eğer ihtiyaç duyarsanız son 5 dakikasında fan ayarını açıp iyice kızarmasını sağlayabilirsiniz. Fırından çıkarıp ilk sıcağı biraz çıktıktan sonra hemen servis ediyorum. Çıtır çıtır inanılmaz güzel oluyor. Şimdi bu çıtırtıyı size dinletmek istiyorum. İnanılmaz çıtır ve inanılmaz lezzetli bir pırasalı börek oluyor. Pırasa sevmeyen herkese sevdirebileceğiniz, yemeyen herkese yedirebileceğiniz yegane börek tarifi. Gerçekten çok iddialıyım çünkü ben gerçekten pırasa sevmeyen bir insan olarak bu böreği bayıla bayıla yiyorum. Eğer börekten ertesi güne kalan olursa da 140-130 derecelik fanlı fırında ısıtırsanız tekrar çıtırlığına kavuşturabilirsiniz. Hazırlamış olduğum bu nefis pırasalı börek tarifini beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Denedikten sonraki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.